Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2022 model Volkswagen T-Roc arkadaşlar. T-Roc aracımıza vakumlu otomatik bagaj uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar bagaj açma tuşuna basıyoruz. Bagajımız açıldı. Ve aynı şekilde aynı tuşa bastığımız zaman gördüğünüz gibi bagaj kapağımız tekrar kapanıyor. Ve vakumlu arkadaşlar. Aynı zamanda logoya dokunduğumuz zaman açılıyor. Gördüğünüz gibi isterseniz buradan bagaj kapağından da tekrar kapatabilirsiniz. Arkadaşlar siz de bu ürünü fabrikasyon standartlarda aracınıza uygulatmayı düşünüyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.